Say hi. Ne habersiniz gençler? Merhabalar, hoş geldiniz, hoş bulduk. Herkese selam verip alıyorum. Evet, bugün yine sizlerleyiz. <clears throat> Nuri, Nuri daha yayın başlamadan hemen gelmiş. Selamını vermiş. Aleykümselam Nuri, hoş geldin. Bugün çok seri giriş yaptım. Niye öyle oldu ya? Normalde çok uykum vardı da yayına girince bir uykum açıldı. Enerji patlaması yaşadım. Olur öyle.
Beni sevdiğimden ayırdılar.
Ekran niye yok? Allah'ım, ekran yok.
Ne?
Master, bunu şimdi mi söylüyorsun? Oyun ekranını vermeyi unuttum.
Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yani iyi bok yediniz. <laughs>
Yayıncı arkadaşlar. Oo, mouse çok hızlı. Game options, mouse sensitivity düşür, düşür, düşür.
Güzel soru. Ekran niye yok?
Oğlum hala çok hızlı bu mouse.
Mükemmel soru. Ah. Ne yapacaktım lan ben altta batınca? Başlık.
Mouse sensitivity 1'e düşürdüm Alper. O bile hızlı geliyor ya. Hello.
Ya abi.
Heh.
Geldim. Mouse fena değil. Daha önce ayarlamıştım zaten. Hangi tuş? E ile alıyormuşuz. C ile eğiliyoruz. Lan eğilme efekti de o kadar kötü ki oyunda. Ey. Reşat, sana isyan ediyorlar sus diye.
Susmam.
Oğlum bak, ben de radyodan konuşuyorum.
Oğlum bak ben de radyodan konuşuyorum canım.
Canımı sıkma. Kendi sesimi duydum bak. Lan da ay. Neyse Reşat'cığım. Ben bu oyunun ilk kısmını hatırlıyorum. Sanki. Sen kütüphanecisin değil mi?
Öyle mi? Evet. Ben kitap bakıyorum.
Evet. Sende şeyler var mı? İşaretler, semboller.
Var.
Böyle çüklü A.
Gözler var.
Ondan <laughs> sonra
Ya. Evet var.
kollarını kaldırmış T. Ne bileyim.
Kollarını kaldırmış. Evet. Var.
Boyu kısa kalmış M. Ya bacakları uzun, gövdesi kısa M harfi.
Bacakları mi, boyu kısa kalmış M mi? Ya M var bir tane.
Evet. Bacakları uzun, kendisi kısa. Yani üstü kısa.
Evet. Evet.
Ondan sonra ne bileyim, bu tarz işaretler var mı?
Var var.
Süper. Bunları kombinleyeceğiz o zaman. Bunlarla bir şey yapacağız.
Kombinleyelim bakalım.
Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu oyunu biliyorsun, öbürü de maskeli mi? Reşat, sen maskeli misin?
Maskeli miyim? Bilmiyorum ki.
S A A S Pers Batu, hoş geldin.
Evet, Master bulmaca oyunu ya. We Were Here bu ilk üçleme sanırım herhalde. Biz ilk oyunundayız.
Evet.
Reşat'cığım evet, bu çüklü A'dan devam edelim. O sembollerle ilgili bir kombomuz olması lazım. Ne var elinde?
Bir sürü combo var.
Ne var elimizde?
Mavi göze mavi göz, kırmızı göze yeşil göz.
Bende göz yok.
Etrafta göz ara. Çık bul göz ara.
The Answer Eyes. Oğlum ben odadan çıkamıyorum bu arada. Sembolleriyle ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Basılabiliyor benim sembollere.
Evet, tahmin edebiliyorum. Bir dakika. Bu değil.
Göz yok burada.
Bir dakika. Between the eyes, gözlerin arasında diyor. Bir kitapta.
Gözü olanın gözü çıksın.
Oh.
Çüklü. <laughs> Hocam gözlerin yönlendirmesiyle bir yerlere bir şeyler yapsan.
Evet. Between the eyes bende mi var göz diyeceğim. Bende de göz yok ki. Etrafa bakıyorum.
Kanka üzerimizde göz var ya. <laughs> Nazar değmiş bize. Valla bakıyorum etrafa, göz müz yok bende hocam. Net. Bunlar göz mü lan? Varmış, kırmızı göz var. Reşat.
Tamam. Tamam. İki, diğer göz de bul.
İki tane kırmızı gözün arasında sembollerim var benim.
Evet. İki tane kırmızı gözün arasında, tamam. Onun kombinasyonu şey. X ama ortasında bir yuvarlak var.
Evet.
Bir de levye gibi. Bir iki uçlu levye düşün.
Sanırım bu. Evet, başka.
Bu ikisi. Kombinasyon bu ikisi.
Kanka basılmıyor bunlara. Ha, E ile basıyorduk lan.
Evet. Al işte.
Açıldı.
Between the eyes. Evet, kapı açıldı. Benim de kapım açıldı.
Kanka levye sağda da var demişti. Bu levye değil ya. Bu levye dediğin hiç mi levye gör? Hiç taksici görmedin mi ya? <laughs> Levye dediğin biraz daha dik durur böyle. Dik başlı olur. Asi olur böyle. Vurdun mu indirir. Biraz yamulmuş. Uçları falan böyle bükülmüş bunun. <laughs>
Evet.
Devam ediyorum. Ya
Evet. Evet, şu an ben bir sürü kuş benzeri yaratığın olduğu bir odadayım.
bir de işte bende de bir şey semboller var.
Hı.
Garip sesler duyuyorum buradan. Şeyler oluyorum. Neyse. Hocam bir tablom var. Altına tuşları koyacağım. Sembolleri koyacağım tablonun. Belli ki. Belli bir sıralamayla.
Evet. Evet. Sembol koyacaksın. Sen tabloyu söyle, ben onu şey yapayım.
Evet. Ördek ayaklı, kuru kafalı, tek tüylü, kuyruklu, salyangoz kabuklu, kuşumsu bir şey bu.
Salyangoz kabuklu, ördek ayaklı. Kafasında ne var?
Kafatası.
Kuru kafatası. Kuyruğunda ne var? Kuyruğunda nasıl bir kuyruk var?
Beyaz. Tek bir tüy.
Kuş tüy. Tüy. Tek bir.
He, evet. Bir tanecik tüy var sanırım.
Boynu uzun ince mi?
Evet.
Böyle dairesel mi?
Uzun ince.
Yay gibi değil mi?
Evet.
Buldum. Kanka kaplumbağa var bir tane ilk sembol olarak.
Kaplumbağa.
Hı hı.
Acaba hangisi kaplumbağa?
Üstten kaplumbağaya bakılmış gibi.
Şudur herhalde ya. Sanırım.
Tamam.
Evet.
İkincisi kedi kulaklı bir çöp adam düşün. Kolları açmış. Ama ayak yok. Ayakları yok.
Kedi kulaklı çöp adam. Kolları açmış. Ayak yok. Okey. Oğlum.
Kafasında iki tane üçgen var.
Lale lan bu. Evet. Üçüncüsü.
Aa, lale de olur. Üçüncüsü anlatması biraz zor. En tepesi üçgen. Tamam mı?
Bir dakika dur. Kaplumbağayı yanlış koymuşum.
Hı.
Ama bu da kaplumbağaydı. Daha çok kaplumbağaymış. Doğru söyledi. Ben bunu koyacağım. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü anlatmak biraz zor. Yine çöp adam düşün ama kafası aşağı yöne bakan üçgen, tamam mı? Ve üçgenle T, T, T var bir tane.
Evet. Ağırlık mı kaldırıyor lan bu?
Ağırlık kaldırıyor gibi, evet.
Tamam. Bu o zaman. Açıldı. Oğlum bir şey diyeceğim. Biz bunu bugün bitireceğiz herhalde bir saate.
Beni Pert takip etmiş sağ olsun.
Bunu bir saate bitireceğiz herhalde. Reşat ne diyor?
Bana ne açıldı? Bana hiçbir şey açılmadı. Ben geri gidiyorum herhalde. Buraya bir kubbe yapmışlar abi. Ben bir namaz kılayım. Kıble ne tarafta?
Green mi? Yeşil mi?
Yeşil. Yeşil kitap. Tamam, anladım. Sen orada bir yol gideceksin büyük ihtimal.
Yeşil yazıyor.
Burada yeşil bir kitap var.
Kapı vardı direkt.
Arkasında yazıyor. Starting from the far west. En batıdan başlayarak take two steps northbound. Kuzeye iki adım at diyor.
Benim burası su, burasını su basmış.
Hı?
Bir kapı var. Sarı renkle green yazıyor.
Green.
Senlik bir şey mi?
Tamam. Evet, ben bu konuda ne yapabileceğimi merak ediyorum. Ha, bende başka bir kapı açılmış, dur.
Bak bakayım. <laughs> Bana 3 vakte kadar yol gözükmüş Reşat.
Oo, ben bayağı aşağı iniyorum şu an. Kanka kanka ben şu an bayağı aşağı iniyorum ya.
Benim kapımı açma. Oğlum benim burayı su daha çok bastı. Reşat su yükseliyor burada.
Evet, sarı renkle green diyorsun ama bende sadece sarı var. Sarı renkli bana açtım.
Green
Bir şey oldu mu?
su yükseliyor şu anda. Kapat o vanayı lütfen.
Kapattım.
Boğacaksın beni.
Yeşil vana yok burada.
Kanka bir şey diyeceğim de su yükselmeye devam ediyor.
Tamam. Bir de kırmızıyı açtım.
Green yazıyor.
Ha, dur. Şimdi oldu oldu.
Green yazıyor. Oldu oldu oldu, su alçaldı.
Maviyle şey anladım. Sarıyla maviyi birleştirince yeşil oluyor.
Osman var ya, az önce bir çete 2 saniye geldi, hayat kurtardı biliyor musun?
Niye?
Kaplumbağa diye yanlış sembol koyuyordum az kalsın. Girdim.
Tahmin edebiliyorum.
Tamam.
Evet, ben geri dönüyorum o zaman. Senin de hayatını kurtardığıma göre.
Öldürüyordun lan beni önce. Bring down the guiding light.
Ha, ne bileyim. Ne?
Yani şey diyor. Yol gösterici ışığı kapat diyor. Öyle çevireyim.
Yol göster. Işığı kapat. Işık.
Bring down kapatmak değil mi? Bring down.
Bring down. İndirmek demek.
Aynen.
Dur. Ben buldum.
Guiding light'ı kapatacağız.
Buldum, indirdim.
Guiding light'ı kapattın mı? Kanka ben çok büyük bir odaya geldim.
Sende bir şey açıldı mı? Kapı falan.
Bende hiçbir şey açılmadı. Ben büyük bir alandayım. Mahzendeyim büyük bir.
Evet.
Bayağı büyük bir mahzendeyim hatta. Dost.
Bayağı büyük bir mahzendesin. Evet, anladım.
Dost. Dost.
Bekle. Girdiğin sağ sola bir sürü yol gidiyor değil mi?
Hı. Evet.
Kanka. İlk sağa dön.
Döndüm.
İlk sağa gidersen orada kutuların arkasında bir X sembolü var. Onun ne olduğunu bilmiyorum.
Kanka ilk sağa gittiğim zaman
Sonra bir daha sağa döneceksin.
ha, tekrar sağ yapacağım.
Evet. Orada bir kutular mutlar göreceksin.
Evet.
Arkasında bir yerde X sembolü var. Sanırım anahtar gibi bir şey alacaksın.
Mavi bir şalter var burada.
Evet. Bas ona.
Basayım. Bastım.
Geri dön. Odadan çıkıp sağa dönsene bir. Odadan çıkıp sağa döneceksin.
Çıktım odadan. Döndüm.
Sonra direkt zaten duvara bakıyor olacaksın.
Evet.
Sola dönüp devam edeceksin. Yine sola dönüp merdiven çıkacak ya da ineceksin.
Tamam, merdiven çıktım.
Sağa döndüğünde ne görüyorsun şu an?
Kapı.
Kapı açık mı?
Değil, az önceki şalter açıyor olabilir ama burayı sürelim mi acaba?
Evet. Kapattı büyük ihtimal onu. Diğer taraftakini açtı. Senin kırmızı kapıyı Alper şu an geri dön, geri dön, şeyin oraya, mavi şalterin oraya.
Bu diğer tarafa koşuyorum. Mavi şartelin oraya.
Ama odaya girmenin başında dur yani.
Tamam, mavi şartelli odadayım şu anda.
Tamam, odadasın. O odadan çıkıp sola dönüp bu sefer sonuna kadar gideceksin.
Hı hı.
Aha, geri gitti. Bir dakika. Işık geri gitti.
Tamam.
Benim bir daha açmam lazım, bir saniye.
Ha, senin Guiding Light dediği o mu?
Hah, yandı.
<coughs>
Tamam. Lan korktum. Zombi sesi falan.
Döndüm sola, sonuna kadar geldim.
Aa! Bir dakika. Ha.
<coughs>
Yok, yön değişti. Tamam. Sonuna kadar geldin değil mi?
Sağa döneceğim herhalde. Başka gidiş yok.
Sağa döneceksin.
Tamam.
Şu an evet, bir daha sağa döneceksin.
Lan önümden bir şey geçti benim az önce.
Normaldir. Bir daha sağa dön.
Döndüm. Sola tek gidiş var ve kapı açık burada.
Direkt sola. Kapı açık mı?
Açık açık.
Az önce bu kapıyı açtın sen.
Tamam, indim kapıdan. Yeşil bir şartel.
O kapıyı yeşil şalter açarsan
Hı.
Yeşil şalteri aç hatta. Aç.
Emin misin bak açıyorum.
Aç. Aç.
Nerede lan? Şarteli
Bir dakika. Şu an yolun devamındaki kapı açık mı kapalı mı?
açtım mı ya bilmiyorum. Merdivenden yukarıya çıkan kapı kapalı.
Kapalı. Şimdi sen onu kapattığında o kapıyı açmış oluyorsun. Ya kapatmış oluyorsun yani o şalteri indirdiğinde. O şaltere basarsan o kapı açılacak ama aç bakalım bir o yeşil şalteri.
Hı hı. Tamam.
Kapıyı geçer geçmez solunda kırmızı bir kapı gibi bir şey olacak.
Hemen bakıyorum. Kapıyı geçtim hocam. Evet, kırmızı kapı var.
Kapalı mı?
Evet.
Tamam. Güzel. Şu an doğruladık her şeyi. Geri dön. Yeşil şalteri aç.
Sona git dedi. Gitsene oğlum, sona geldim. Geri dönüp yeşil şarteli açıyorum.
Sonra son burası. Yeşil şalteri aç.
Son burası Osman. İki taraftan da kontrol edebilirsiniz bu arada. Ben Reşat'tan ne göründüğünü bilmiyorum.
Evet.
Gençler oraya da bakabilirsiniz.
Yeşil şalteri açtın mı Alper?
Açtım. Evet, kapı kapandı mı?
Gerisin geriye geri dönüp mavi şalter açacaksın şimdi.
Osman'ın gözüymüş.
Bir dakika, ışık geri gitti. Işığı bir daha açmam lazım.
Hızlı koşma yok oyunda ya. Önce yazmıştı. He. Ben burada kaybolurum lan. Tamam. Değil mi?
Evet.
Önce yazmışlar. Şimdi gerisin geriye yardır yardır gidiyorum koridordan.
Tamam.
Bak ben sanırım kaybolacağım ya. <laughs> Öyle hissediyorum. Ha yok, girişi buldum. Tamam, mavi şuradaydı o zaman.
Mavi hemen ilerisinde olması lazım.
Evet buldum.
Mavi şalter açtın mı?
Buldum. Açıyor. Açtım.
Tamam. Sağ çıkışa git. Sağ çıkıştan az önce kapalı olan kapı şu an açık olacak. O kapıyı geç. Yol sağa dönecek.
Tamam.
Sağındaki kapı açık mı?
Açık.
Gir içeriye. İçeride kırmızı şalter olacak.
Öyle bir şartel.
Var. Yeşil kapının içerisinde kırmızı şalter var.
Ha, yeşil kapıdan gireceğim. Tamam, yeşil kapıdan girmemiş.
Ha. Hı.
Şimdi girdim yeşilden.
Kırmızı şalteri buldun mu?
Buldum.
Aç onu.
Evet.
Gerisin geriye yeşil şaltere gidiyorsun. Maviye değil, yeşile gidiyorsun.
Buradan kestirmem yok değil mi?
Ta oraya.
Var mı?
Yok. Yok. Bu kırmızı şalter açman demek kısa yolunu kapatman demek.
Peki yukarıya çıkış var buradan. Oradan çıkarsam ne olur?
Kapalı yol. O yol kapalı şu an.
Oğlum çok uzun lan.
Devamı kapalı yani. Kanka ben haritayı görüyorum o yüzden.
5 kilo verdim lan şu anda yolda.
Keşke. Keşke. <laughs>
Vallahi yolda 5 kilo verdim ya.
Reşat'cığım solda yukarı çıkan merdiven vardı.
Hı.
Yukarı çıkan merdivenden çıkıp mı açıyordum yeşil şarteli?
Yeşil şalter açmana gerek olmayabilir. Yok, gerek olacak.
Mavi kapı kapalı burada.
Ne kapalı?
Yo, burada değil. Mavi kapının oraya geldiğimde kapı kapalı.
Evet, mavi şaltere geri gideceksin, pardon. Onu söylemeyi unuttum.
Kanka ayıp ama bu yaptın.
Kanka
Biliyorsun değil mi?
açıp kapayıp durmam lazım, kusura bakma. Unutuyorum sürekli.
Bilemem artık. Bilemem artık hocam.
Her sırayı hatırlayamam, kusura bakma.
Onu bilemem artık ama yani ayıp yani hocam bu yaptın. Aynı yola 10 kilo verdim şu anda senin yüzünden.
Evet. Rica ederim.
<laughs>
Sayemde kilo veriyorsun. Ben de o sırada Pringles yiyeyim.
Al işte. Bir de kahvemi yudumlarım.
Mavi şalteri açtığında yolun açılmış olacak.
Büyük ihtimalle açılmıştır.
Hı.
Lan açılmış. Geldim yeşile. Açıyorum.
Aç. Şu an yolun açık olmalı. O kırmızı kapıdan geçebiliyor olman lazım.
Açıldı. Kırmızı kapı nerede? Burada. Evet, geçebiliyorum.
Tamam, bitti.
Geçtim. Bitti mi?
Hı hı.
Checkpoint reached. Oo, dışarıya çıktım.
Ne?
Ekranım karlandı lan. Kar yağıyor.
Evet.
Dua eden bir heykel görüyorum hocam.
Dua eden bir heykel.
Sonra bir tane makine var.
Hı.
Makinenin göstergeleri sanki göz gibi duruyor.
Tamam.
Kırmızı bir ışığı var. Ondan sonra satranç tahtası var.
Satranç oynayacağız. Eyvah.
Tamam, satranç oynayacağız.
Ama önce hangisini oynayacağız?
Ama satrancı nasıl oynayacağımızı bilmiyorum bu arada. Taşları oynatamıyorum.
Benim bir fikrim var.
Satranç taşlarını oynatamıyorum bu arada, haberin olsun.
Ha dur, bende bir şey var. World's Greatest Chess Moves. Dünyanın en iyi satranç hamleleri diye bir kitap var. Sanırım burada bir projektör var, içine koyacağım. Evet, koydu. Çalıştır.
Şimdi Master demiş ki helal lan Elraenn bu bölümü 3 saatte geçmişti demiş Reşat. Bizim bu az önceki Ruins'i. Aa, çok hızlı geçmişiz lan Ruins'i.
Rica ederim. Rica ederim.
Makineyi çalıştıracakmışız.
Evet.
Ve süreliymiş burası. Donarak ölürmüşüz. Makineyi çalıştırdım. Mı? Yok. Oha, donmaya başladım lan makineyi çalıştırırken.
Ama makineyi ben çalıştıracağım da nasıl çalıştıracağımı bilmiyorum. Çalışmıyor.
Yok oğlum, makineyi ben çalıştırdım. Enerjiyi pompaladım makineye. Şu an 3 yeşil ışığında yaktım. Gözler fıldır fıldır makinenin.
Ben de bir şey...
Şu an çalışıyor makine.
Bende bir şey eksik.
O zaman satranç da çalışıyor.
Bende bir şey eksik.
Evet.
Evet.
Reşat'cığım satranç oynamaya başlayabiliriz. Beyazlar biziz. Haberin olsun.
Tamam. Tamam da ben bu makineyi çalıştıramadım.
Kanka
Master benim ekrana bir gelsene Master. Ha dur çalıştırıyorum. Buldum.
Master da demiş ki Reşat çok hızlı ya demiş.
Buldum.
Bunun üstüne makineyi çalıştıramadım <laughs> dedi Reşat.
Aha.
<laughs> Hadi ama Reşat donuyorum.
Bir dakika şu an çalıştırıyorum galiba. Kolu çeviriyor. Ve
Enerji verdi mi makineye?
E'ye bastım dönüyor.
Gözlerinin olduğu yer altta bir tane yeşilli kırmızılı bar.
Heh, çalıştı. Çalıştı. Dur. Hamleleri söyleyeceğim sana.
Bekliyorum.
Evet bir satranç tahtası var. Alper E4.
Lan E hangisi?
Şahın önündeki E4, E5.
E4. E4 1 2 3 4. 2 hamle ileri değil mi şu an önü?
Evet.
Okey.
E5 karşılığında.
Oğlum karşıda siyah oynamıyor yalnız.
Sen oynatacaksın onu da.
Ondan ben oynatacağım ya.
Onu da sen oynatacaksın.
Lan.
Alper ben tamam ben hamleleri ezberledim tamam.
Tamam E4 E5 geldi. Donuyorum ama ölmek üzereyim, haberin olsun.
Tamam. Şahın sağ tarafındaki bizim şahımızın sağ tarafındaki fili çoban batı yapar gibi çıkar.
Herhalde değil mi? Ya yanlış oldu. Allah kahretsin, önümü görmüyorum. İyi dedim ya.
Ha.
Lan.
Ha.
5 piyonu.
Piyon değil. Fil fil.
E5 oynamaya çalışıyorum. E5 oynatmıyor bana.
Ha, oynamıyor. Niye?
Lan bir dakika. E4'ü ben oynadım. E5 ha baka girmişim. Çoban matı yapar gibi çıkartıyorum şu an.
Evet, çoban batı zaten çoban batı yaptıracak sana. Önemli olan siyahın hamleleri.
Oğlum beyazın filini şahın sarayındaki çıkartamıyorum çoban matıdan.
Şahın sağındaki fili çıkartman lazım bir şekilde. İkinci hamle o. Kanka yap, E'ye bas, yap, çok yakında gitmeyi dene, çok yakında durmayı dene.
Bunu çıkardım. Evet Alper panik edip dondurup gebersin bitiririz. Ya oğlum bir dakika bak, bunu çıkarttığım zaman şahın önü açılmıyor. Benim şunu çıkartmam lazım.
Yanlış.
Ben yanlış taşı çıkartıyorum büyük ihtimal, o yüzden olmuyor. Evet olmadan. Oğlum ölüyorum herhalde.
E4, E5 oynamadın mı? Yani soldan sağ 1, A, B, C, D, E.
Ya şimdi bak, beyazın şahın önündeki piyon oynadım. Siyahın vezirin önündeki piyon oynuyorum.
Tamam.
Doğru mu?
Hayır, hayır. E4, E5. Siyahın da şahın önündeki piyon. Piyonlar kafa kafaya gelecek.
Oğlum doğru. Tamam o zaman olmuyor ama.
Olacak.
Olmuyor ama.
Nasıl olacak?
Dur E4 oynayayım, E5 oynayayım. Kanka siyahın şahın önündeki birim açınca ben fili çoban matına çektiğim zaman hata veriyor. Çünkü filler karşı karşıya geliyor. Siyahın fille benim fil karşı karşıya geliyor.
Evet.
Buraya çekince yok. Hayır pardon.
Bak, bak.
Filler karşı karşıya gelmiyor da ben siyahın şahına şah çekemiyorum ki arada piyon oluyor.
Şah çekmeyeceksin zaten. Kanka, senin şahının sağındaki fil sana göre soldan 3.
Öldüm herhalde.
kolonun 4. satırına gidecek. Yani diğer filin olduğu kolonun 4. satırına gidecek.
Bakacağım bir dakika.
Şah çekmiyorsun zaten.
Bir dakika. Oğlum iki farklı döngü var bu arada ya. Neyse ben bulayım da.
Yok kanka bu.
Ben göremiyorum ki hiçbir şey. Benim filim, şahın sağındaki fil kaç birim çaprazda adım atacak? Her adımı bir adım atayım.
Bir dakika. 1, 2, 3.
4 mü?
3, 3. Senin diğer filinin aynı hizasına gelecek.
Tamam. Evet attım.
Tamam. Karşıdaki şaha göre oyun oynadığını düşünürsen.
Evet.
Sana göre senin en sağdan ikinci piyonunu bir kare ilerlet.
Evet.
Beyazın vezirini çapraza 2 çık.
Evet.
Az önce oynadığım siyah piyonun arkasındaki atı diğer filin soluna koy.
Evet.
Merkeze doğru çıkar yani.
Tamam.
Sonra vezirle mat yap. Dümdüz alıyorsun piyonu.
Bir onu alıyorum değil mi? Açıl lan. Kapı nerede oğlum?
Adam çoban matı bilmiyor ya.
Kapı nerede oğlum? Kapı açılmadı. Lan neresi açıldı? Bayılacağım soğuktan, yemin ediyorum. Bütün dondu. Girdim herhalde.
Adam çoban matı bilmiyor. Ha, checkpoint reach.
Kanka benim ekranı görmen lazımdı. Aklın yolu bir Alper.
Adama E4 E5 diyorum, vezir piyon açıyor ya.
Kanka hayır, E4 E5'i açtım ilk başta.
Hı.
Çoban matı deyince ben şahı tehdit edeceğim zannettim fille. Ki öyle olması lazım teknik olarak.
Hayır. Çoban matı vezirle yapılır.
Onu yapıyorum 2 saattir, olmuyor.
Çoban matı vezirle yapılır.
Evet işte ben doğru, ben fil oynatınca bana fille çıktı.
Allah'ım ya. Evet.
Reşat seninle taşıdım, ayıp be. Şimdi bende bir kitap var.
Ah.
Semboller var. O lale var, az önceki lalelerden var.
Tamam.
Sonra iki tane palyaço bacağı düşün uzun. Ama palyaçonun kendisi yok. Sadece bacağı var.
Anladım. Kitabı buldum. Sonrasında ayaklarını kendine çekmiş böyle elleriyle havada duran bir insan var.
Yani eli yok ama yuvarlak kafalı bir şey.
Ha. Elleri yere uzanıyor gibi düşün.
Evet öyle bir şey var, evet.
Sonra bir tane böyle boksör var.
Evet. Sonra bir de ev.
Sonra bir tane de ev. Aynen. Tamam, buldum kitabı.
Evet o.
Masanın üzerine duruyormuş. Bir dakika. Diğer kitap da aynı şey mi söylüyor?
Oy. Tek yedim.
Evet. Aa yok, aynı şey değil. Öldün mü?
<laughs> Öldüm geri doğdum. Sıkıntı yok, devam et. Hocam burası şey bu arada Reşat.
Biliyorum. Sen beni dinleyeceksin şimdi. Yoldan tahmin ediyorum önünde kareler falan var.
Ya Master yazdın da ben onu işte çok geç okudum ya.
Adım adım gitmen lazım. Tamam, tahmin ediyorum. Ben burada clue'lara oyunun başındayken bakmıştım. Öyle bir şey geleceği belliydi.
Bekliyorum.
Starting from the far west. Yani en batıdan başlarsan.
Evet.
En batı en sol büyük ihtimal burada.
Evet büyük ihtimal.
İki adım ileriye git.
Öldüm kanka. En batı en sol değil büyük ihtimal.
Etrafında bir pusula var mı?
Pusula göremiyorum.
İki adım attın değil mi?
Hı hı. Bu arada kitaptaki semboller değişti.
Ne oldu? Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Lale kafalı bir şeyimiz var. Kolları olan değişik bir şeyimiz var. Canlımız var.
Bir saniye.
Ondan sonra ucunda anahtar olan bir parmağımız var.
O penis gibi mi? Ucunda kaktüs olan bir penis mi?
<laughs> Evet, <laughs> öyle de diyebiliriz.
Bir uzaylımız mı var sonra böyle şey yılan bacaklı?
Evet, sonra boksör, sonra bir de şamandıra.
Ve kolları sonra bu. Tamam. Şamandıra. Evet. Starting from the far west corner. Yine en batıya gidiyorsun.
Kanka en batı en sol değil ama bak öldüm az önce.
Kanka ya, demek ki sen bir kere daha ölmüştün, o şeyler değişmiştir büyük ihtimalle orada. Bir tekrar deneyelim.
Evet doğru. Tamam şu an oldu.
Doğru.
Oldu oldu.
Evet. En batıya gittin. Kanka 3 adım gideceksin toplamda.
Bir adım gittim. 2, 3 gittim.
Take one step south. Yani bir adım geriye at.
Attım.
But bir dakika. But not before taking two steps east. Önce bir adım daha kuzeye git. Yani toplamda 3 adım gitmiş olacaksın.
Şimdi hocam. 3 adım kuzeye gittim.
Öldün mü? Tamam. Geri gitme, geri gitme.
Bir adım güneye geldim.
Bir adım daha kuzeye git. Geriye gitmemiş say. Aa, şey kelime oyunu yapmış pezevenk.
Tamam. Okey.
But not for taking two steps east. Sağ yani şey doğuya sağ iki adım gideceksin.
Gittim.
Bir adım geriye gideceksin.
Gittim.
Duvara kadar doğuya gideceksin.
Tamam.
En sonuna kadar kuzeye gideceksin.
Geldim hocam. Geçtik.
You're welcome.
Hocam biz bu işi yapıyoruz ya. Sen seviyorsun.
Düşmedim tuzağına. Düşmedim. Ha.
<laughs> Sen seviyorsun bu işi. Bende kıyafet var ha bir sürü burada.
Ah. Bende de kapı açıldı. Bir saniye.
Bir sürü kıyafet var. Bloodlight mı?
Aa, kapıyı kapattı arkamdan. Ben aha. Alper.
Efendim?
Ben bir oyuna geldim. Ben bir oyun izliyorum şu an.
Oyunlara mı geldin?
Bir tiyatro izliyorum.
Aa evet, ben de bir oyuna geldim.
Sen yukarıda mısın? Neredesin?
Ben şeydeyim.
Ben tiyatrodayım şu an.
Sahnenin arkasındayım ben. Sahneyi yönetiyorum.
Ben de sahnenin önündeyim.